Arkadaşlar hadi biraz daha amfi bakalım değil mi? Müzik aletleri, ekipman. Aa, git, gitar amfisi. Evet, önce bana en pahalıları getir. En yüksek. Evet. <laughs> yirmi beş milyon liraya bir Schecter Sun Valley Super Shred F R Elektro gitar koymuş. Amfilerin içine gitar koymuş. Arkadaşlar bu paraya Schecter'ın fabrikasını satın alırsın herhalde. Şimdi orijinal Fender Twin Reverb elli iki ile altmış beş arasında üretilmiştir. iki yüz otuz bin lira para istiyor abimiz. Bakalım. Bu amfi, evet, ne diyor? Fender Musical Instrument üç yüz watt Fuse. Arkadaşlar şu o, sigorta. Bir şey oldu mu önce bu atar. Bunu çıkarırsın. İçindeki cam sigortayı değiştirirsin. On ve standby. Bu amfilerde açtığın zaman açıp kapatmamak için açarsın, ısınır. Çalıştırırsın, sonra buraya basarsın. Sonra susturmak istiyorsan kapatmazsın bir daha. Buraya alırsın. Yani boşa atarsın vitesi. Şu hoparlörler çok ilginç. Bunları önceden görmedim ama Fender'in bu metal göbek ilginç. Şimdi lambalı amfilerde şöyle bir şey var. Orijinal Fender Twin Reverb elli iki altmış beş. Şöyle bakalım bakalım kaç para Reverb'de. Şimdi arkadaşlar lambalı bir amfi ikinciye alıyorsanız tüplerin durumu çok önemli. Tüplerin kullanım ömrü dolmuş mu? Bu çok önemli. Eğer tüpünler boşsa onun üzerinde herhalde dört tane olması lazım. Bak, koleksiyonluk yazmış o dayı. Onun gibi aşağı yukarı duran yok herhalde. elli iki mi altmış beş mi? Bir de o, bir de o var yani. Bakın bu Jensen'dir arkadaşlar. Fender Twin Reverb'ın benim gördüğüm çoğunun hoparlörü.
Bir daha e, kontrol edelim. Hoparlörün bir yukarıda bir aşağıda duruyor gibi. Evet. İlginç bir amfi yani. Bu hoparlörlü ilginç, güzel bir ama para etmez. Yıllar arasında altmış beş öncesi üretim tamir görmüş Leo Fender tam bir koleksiyonu Fender tipi iki çarpı iki Holmes ayrı birlikte fotoğraflar görebilirsiniz, araştırabilirsiniz diyor. altmış beş öncesi Leo Fender'in kendi yaptığı ürünler diyor. Fender Musical Instrument Corporation yazıyor. Evet, olabilir. Arkadaşlar bunlar neden bu kadar pahalı? Koleksiyonluk ürünler olduğundan pahalılar. Bu biraz fazla istiyor Türkiye şeye göre. Sen ne bilirsin benim amfimi, tamam ne istersen iste dayı, devam et yani. Şimdi bakın. Bu amfiler butik amfi üreticileri. Gördüğünüz gibi çift kanallı bir amfi. Lambalı bir amfi. Bak ne kadar güzel bak. Nere malı acaba? Mez. Sanki bir İtalyan gibi mi? Bak biliyorum yani ben bu işi. Çünkü şu güzelliğe baksana. Amerikanlar bu kadar güzel iş yapamaz. Güzel bir amfi. Şöyle bir bakalım bakalım. Evet, bu dört bin iki yüz seksen yedi dolar. Şimdi bizim bu şeyimiz Reverb'tir arkadaşlar. üç bin dokuz yüz altmış sekiz euro. Yani dört bin euro desem bile euroyu otuz liradan alsan, ama gerçi şeyini de veriyor herhalde.
El yapımı tamam, ne çıkmadı. yirmi saat bile çalmamış. Zaten bu amfiler do arkadaş doğru söylüyordur da bütün amfilere bakıyorum hiç çalınmamış. Niyeyse lamba amfi. Kabin satışa dahil değil, pahalı. Kabini verseydi olurdu. Arkadaşlar pahalı. Yapmayın etmeyin. Friedman. Ciddi bir amfi markası. Yine bu arkadaşın herhalde. O da yüz otuz bin lira istemiş. B elli. Bakalım. Thomann'da satılıyordu herhalde. Thoman'dan buraya gelirken gümrük de yazarı da. Şöyle de böyle de. Zaten muhtemelen sen öyle bir yerden aldın onu. Ucuza. Çok da ucuz bir amfi değil Friedman, biliyoruz yani. Bu hangi modeli? B elli. B'nin yüzü dört bin pound. Ya bunu bir kere bir nasıl ayarladık bilmiyorum. Hep pound gösteriyor ya. Zengin mi olacağız? Bak yüzlüğü dört bin yedi yüz euro. Round elli iki bin küsür euro. Gitar, amfi, kafa amfisi, tüplü kafa amfisi, Friedman. Belli yok. Olabilir. Reverb'den bakarız. Hmm. iki bin yedi yüz dolar. Bakın iki bin yedi yüz dolar yazıyor zaten o şeyde. Sen ne kadar istiyorsun? yüz otuz bin lira. Aferin, devam. Bir hafta çalmamışsındır, doğrudur. Niye alıyorlarsa bu amfilerin hiçbiri arkadaşlar. Bak bir tanesi böyle koymuş. Bu sayın abiciğim ne udu ya.
Mesa Boogie. Ben çok seviyorum bu böyle basık. Tipi çok hoşuma gidiyor. Çok dehşetli duruyor. Black Shadow özel hoparlörler. Güzel. Diezel. Arkadaşlar bu amfiler çok güzel amfiler. Sert karakterli diye geçiyor ama bunlardan çok güzel clean de çıkıyor. Zaten dev gibi bir amfi. Ne demiş? Diezel yüz wattlık bir amfi arkadaşlar. Kırmak kırı, kır, gain'den kırmazsanız kırılmaz yani. Çok güzel tiril tiril sesler de alabilirsiniz. Şu Yamaha'nın gitar, şu Yamaha'nın amfilerini arkadaşlar beş kuruş etmez ya. Ne ölü tonlu amfiler var ya. Bak adam ne güzel bir fotoğraf çekmiş. Caroline. Bakın işçiliğe bakın amfideki. Ha, hoparlör mesela arkasındaki kağıdın güzelliğine bakın. Belli bu iyi bir amfi. Ama bir bakalım bakalım ne kadarmış Caroline. Şimdi arkadaşlar bu amfilerin aslında yapım maliyetleri o kadar yüksek değil. Ve butik üreticiler bunlarda böyle bir ton oturtturmak zor yani. Argesini yapmak zor. Yaptıktan sonra e, komponentler falan pahalı değil. Ve onun içinde bir sürü pedal, gitar üreten çıkıyor. Hele pedal daha ucuza mal olan bir şey. Ve herkes de bu işe giriyor. Amerika'da böyle çok üretici var. Caroline, o bak görüyor musunuz? Bak bu amfi pahalı bir amfi belli yani zaten üç bin eurolar. O D modeli. Aynen üç bin iki yüz euro. Zaten kafa. Overdrive modeli de görece yumuşak bir amfi olduğunu düşünüyorum. Yani overdrive modeli olduğu için altı L altı kullanıyor. Şu işçiliğin güzelliğine bakın. Bak buradan çok pinli bir foot switch var.
Gayet amfi gibi bir amfi yani. Caroline. Bu fiyat normal. Ya Kıvılcım satıyor. Gözünü seveyim Kıvılcım. Yani bak, ayağı yere bastıran yerdir. Yani ben buradan çok güzel bir bas amfisi almıştım. Çok güzel kargoladılar, gönderdiler. Kıvılcım adamdır yani. Mesa Boogie Road King seksen dokuz bin lira istiyor. Bir stüdyo Mesa Boogie, Allah neler yazmış. Sıfır ayak hepsi ya. <laughs> Bunu gördün mü ya? Niye aldın o zaman kardeşim sıfır ayak? Bir de stüdyosun bak. A A O stüdyo. Kullanma neyine sıfır ya? Mesa Boogie Dual Rectifier. Kıvılcım satıyor. Zaten ayağı yere basan bir fiyatı var. Merhaba. Dört yanı bak, görüyor musun? Yok böyle mükemmel, on gün kullanıldı, böyle bir şey yok. Niye alıyorsun abi o zaman sen günde yirmi saat, gün, toplamda yirmi saat. Dayıcığım doksan bir T V Blackface. Bakın arkadaşlar, size gösterdiğim tehlikeye bakın, bunlar dört tane power lambası. iki, dört, altı tane preamp lambası. Bunlar boşsa bunları bir de değiştirmek için para vereceksiniz. Niye bedavaya değiştirsin? Bias ayarları yapılacak bunların. Bu lambaları boş ise ne yapacağız? Şimdi sen ayvayı yemedin mi? Olursun. Dikkat et, bir de yetmiş iki bin lira etmez. Kusura bakma. bin dokuz yüz altmış Marshall. Dur, bu neymiş? Kafa kabin. Zuhal Outlet. Bir tane fotoğraf koymuş. bin dokuz yüz altmış. Hoparlörün biri farklı, biri farklı. Sorunsuz aktif kullanıyor. İyi. Şimdi arkadaşlar, bu abi, bu arkadaş üç dört yıldır satmaya çalışır, satamaz. Bu Cenkeroğlu bir <laughs> röportajında bunu kullandığını söyledi. Yani bundan dedi çıkan ton da şey aynı gidiyor. Cenkeroğlu bunu dedikten sonra bu arkadaş bunu yetmiş bin liraya koydu. Bakalım bu amfi ne kadarmış.
Bakıyoruz. Kaç, ne kadarmış bu amfi? üç yüz yirmi dokuz euro. dört yüz euro. dört yüz on iki euro. Hı? Sen ne istiyorsun? yetmiş bin lira. Takas düşünür müsünüz demiş. Takas düşünmüyorum demiş. Arkadaşım iyi ki vermemişsin amfini. dört yüz euroluk bir amfi. beş yüz euro hadi verelim sana. Ha güzel amfi, kötü değil ama beş yüz euroluk bir amfi. P V müthiş amfisi. Bunlar arkadaşlar efsaneleşmiştir. Standarttır bunlar. Bir de dört çarpı on iki kabin veriyor. Bak adam demiş fiyat teklif edin falan filan. Yurt dışına taşınma sebebiyle bak adam gidiyor yani. yüz yirmi watt. Yani bu Van Halen'ın arkadaşlar kendi de E V H diye altmış beş, şuradan anlarsınız, altmış beş sıfır beş onda da yazıyor. İlginç şeyler bakıyorum. Mesela var D R Z yine butik bir üreticinin amfisi. Bak çalıcı adam, A D D'nin pedalı var ve diğer çok pahalı pedalı var, çok var. Bu, bu adam çalıcı bir adam. Ercüment K. Behzatçı. Harika tonlara sahip. Türkiye'deki tek olabilir. Tek olabilir bu. Buna bir şey demiyorum. Kemper hiç sevmem. Bir oyuncaktır, geç. Yani mesela bazı pedallar arkadaşlar videolarını çekiyor. Roland Jazz Chorus elli sekiz bin lira etmez. Bende de var. Etmez. Bak burada ilginç bir amfi var. elli yedi bin liraya. Ve bu amfi bir Super Reverb. Ve dört hoparlörlü. Mesela bu topa girilir. Bu topa girersin. Çok ilginç bir amfi. Super Reverb yetmiş. Hemen bakalım.
Süper reverb yazıyoruz bir de. Hmm. Bu herhalde. Evet. Bakın iki bin euro. bin sekiz yüz euro. iki bin euro. Çalışır bu amfi yani, bunun lambalarını değiştirirsin falan. Bu iş yapar ve de çok geniş bir headroom vardır. Yani çok ses böyle çok hacimli geliyordur diyelim. Vox. Distribütörden teşhir ürünü. Çok güzel ben baksana yani amfinin güzelliğine bak. Vox çok önemli. Şu kenara açılmış. Bilmiyorum. Çok böyle bunun delisiysen alırsın ama yukarıdakine ben paraya basarım ki onun bir üstüne bir Twin Reverb Blonde demiş. Twin Reverb mi bu? Vallahi Twin Reverb. Ben ölmeden önce istediğim şeylerden biri ama bunda selection var. Yeni bir şey bu. Biz Jensen istiyoruz. Sıfırdan farksız. Bak yine bir. Bu amfileri hiç kullanmıyorsunuz değil mi? Hiç kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Yatıyorsunuz değil mi bunlarla yan yana? Yatıyorsunuz yani. Ulan bir tane kullandım, lambalarını değiştirdim. Lambaların ömrü yarı bilmem ne. Fender Bassman bakalım efsane amfi. Ya yapmayın ya. Bu, bu yalan yani, anladın mı? Bunu aşağı bak. Sen doğru söyleyebilirsin. Ama ben şu kadar ilana bakıyorum arkadaşlar. Bu yalan bir ifade, tamam mı? Hiçbiri mi kullanılmadı ya? Fender Bassman yine. Hoparlörler değişik. Ulan hoparlör yandı mesela. Aynısını bul alsana ya. Fender Super Reverb yetmiş bak. Bak hoparlörler orijinal Jensen. Bu topa girilir Fender. O Fender kendi hoparlörüymüş. Tamamen orijinal diyor. Bu topa girilir. Fender herkes gitarda çok şey bilir ama aslında bir amfi firmasıdır. Mesela bugün mesela o Blackface'ler örnek alır. Bak. Bakalım. Hoparlörler arkadaşlar. Ne o? Bak göbeklerden belli yani. Bir gitar hoparlörü olmadığı belli. Bak şöyle bir şey olmaz gitar hoparlöründe. İki adet tank hoparlör farklı elektro gitarlı.
Kardeş merhaba. Sitenizde iki adet Fender Super Reverb fakat hoparlörler farklı. Hangisi orijinal? Elektro gitar ve bağlama ile bir video atma şansınız var mı? Kardeş hoparlörleri değiştirdin mi? Hoparlörleri değiştirmiş. Türkiye'de tek değil bebeğim, bunun kralı bende var. <laughs> Ha, yakaladım. Türkiye'de tek değil. Anladın mı? Bunun kafa kabin. Gerçi bu böyle tek olabilir. Ağlama bunun arkadaşlar. Daha büyüğü bende var. Ferhat A. Sen kırk yedi istiyorsan ben ona yüz istemem lazım. Arkadaşlar, arkadaşım bir bu amfiyi aldı. Bundan hiçbir ton çıkaramadı. Çünkü o sinekten bile ton çıkarabilen adam, bunu söyleyeyim, kapatalım. P R S'in amfisi istemiyoruz. O, bu bölüm bitirelim. Başka bölüm çekelim.